Çanakkale'de İngilizler, Fransızlar saldırıya geçtikleri gün Rus ordusuna yardım etmek isteyen adamın liderliğinde Van isyanı çıkıyor. Van'da isyan çıkarıyor. Rus ordusuna Van'ı gümüş tepsi üzerinde teslim ediyor on sekiz Mayıs günü. Bakın kararı aldı bir yıl evvel. bin dokuz yüz on dörtte. Örgütlendi, çeteleri hazırladı. bin dokuz yüz on beşin Nisan ayında Çanakkale'de kıyamet koparken başkent gidiyor, İstanbul gidiyor. Görgü tanığı bir Alman subay var, Felix Guze. Felix Guze yazmış bunu bin dokuz yüz yirmi beşte. Diyor ki ve bu adam üçüncü Ordu'nun, yani Sarıkamış Harekatı'na katılan ordunun, yani Doğu Anadolu'daki Türk ordusunun kurmay başkanı. Olayların içinde. Elde avuçta ne varsa Çanakkale'ye göndermiştik diyor. Doğu Anadolu'da asker kalmamış. İşte bu ortamda, bu ortamda Ermeni isyan başlatıyor ve on sekiz Mayıs günü işgal için kapıları açıyor Rus ordusuna. Rus ordusu on sekiz Mayıs'ta Van'a giriyor. Bir sene sonra Erzincan'a kadar ilerliyor. Bütün Doğu Anadolu'yu alıyor. Doğu Anadolu'da yüz otuz bin kilometre kare toprak gidiyor. Şimdi böyle ilerlerseniz bu yedi yılda bin dokuz yüz on dört yirmi bir arasında böyle kilometre taşları var. Gel beni incele, ben, o, ben sana bak neler vereceğim diyor bu kilometre taşları. Bunların bir tanesi Rus ihtilalinden sonra yeni komünist rejim herkese toprak dağıtacakmış diye duyuluyor. Rus askerleri Doğu, işgal ettikleri Doğu Anadolu'dan ve Güney Kafkasya'dan, yani bugünkü Gürcistan, Ermenistan, Azerbaycan'dan kuzeye gidiyor toprak almaya. Giderken silahlarını, cephanelerini, erzak depolarını kime bırakıyorlar? Ermenilere. Bunu kim yazmış? Arthur Derunyan adında bir Ermeni diasporada bunu yayımlamış Mehmet Bey. bin dokuz yüz elli beşte. Yani bin dokuz yüz elli beşte diyor ki adam yayımladığı kitapta Derunyan diyor ki Rus askerleri gitti, silahları, cephaneleri, erzak depoları Ermeni yönetimine kaldı diyor. Hani ben bunları öldürmüştüm. Hani Doğu Anadolu'da kimse kalmamıştı. Öyle diyor. İddialar öyle.
Doğu Anadolu'da o kadar çok insan kalmış ki yönetimi devralmış. İşgal yönetimini. iki Aralık bin dokuz yüz yirmide Wilson'un çizdiği harita çöpe gidiyor. Bugünkü Ermenistan sınırına benzeyen bir harita çiziliyor. Ve Gümrü'de bir anlaşma imzalanıyor. Gümrü Anlaşması imzalanırken Karabekir Paşa'nın olmazsa olmaz bir şartı var. onuncu maddede siz Ermeniler Sevr Anlaşması'nın yok hükmünde olduğunu kabul edeceksiniz diyor maddeye. Şimdi burada bir Hatisyan diye bir adam var. Size söyledim kitabı meclisteydi diye. O kitapta uzun uzun anlatıyor. Neden, nasıl kabul ettiler bu ağır şartı? Şimdi Gümrü Anlaşması Türklerle Ermeniler arasında iki yılda imzalanan üçüncü Barış Anlaşması. Bakın üçüncü Barış Anlaşması. Batum, Sevr, Gümrü. Sözde bunlar Ermeni, Ermeni, Ermeniler bizim dostumuz. Bu anlaşma imzalandıktan dört ay sonra bir taraftan Ermeniler, Ermenistan, Bolşevik Ruslar tarafından işgal ediliyor yavaş yavaş. Erivan gidiyor. Onun üzerine Ermenistan'ın son başbakanı bir mektup yazıyor. O mektupta diyor ki on sekiz Mart bin dokuz yüz yirmi bir'de diyor ki mektupta bana asker gönder, silah gönder, cephane gönder diyor. Kime? Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Mustafa Kemal Paşa'ya. Şimdi yedi yıl önce Türklere ihanet etme kararı alan ve bu kararı kitabına koyan Taşnak, yedi yıl sonra ihanet ettiği, düşmanıyla işbirliği yaptığı, Doğu Anadolu'nun işgaline neden olduğu kişiler bu sefer Türk'ten yardım istiyor Ruslara karşı. Şimdi bu yedi olay bin dokuz yüz on dört bin dokuz yüz yirmi bir arasında bir sürü belge var, bir sürü kitap var, bir sürü makale var. Bunları inceleyelim. Benim görevim değil, benim görevim bitti. Ben bu altı kitabı çıkardım. Üçü İngilizce, üçü Türkçe. Ortaya koydum temel bilgileri. Bundan sonra yapılacak şey bunları temel alarak, çünkü bunlar temel, Ermenilerin yazdıkları kitaplar. Bunları temel alarak hücuma geçen, savunmada değil, hücumda duran bir Türk-Ermeni tezi. Bu tezi de hazırlayacak olanlar tarihçilerimiz, diplomatlarımız, askerlerimiz birlikte çalışarak. Çünkü savaş ortamında uluslararası ilişkiler olan bir olayla karşı karşıyayız. Çok karmaşık bir olay. Ama haklılığımızı ancak yabancıların belgeleriyle ortaya koyarız. Ben size bir tablo verdim. O tabloyu sonra göstereceğim. Bu tabloda şu var. İddia ediliyor ki biz bir buçuk milyon Ermeni öldürdük.
Bir defa bir buçuk milyon Ermeni yedi ayda öldürmenin imkanı yok. Hitler İkinci Dünya Savaşı'nda dört buçuk yılda altı tane insan öldürme fabrikası kurarak üç milyon Yahudi öldürdü. Biz yedi ayda bir buçuk milyon Ermeni'yi hangi silahlar, hangi cephaneyle öldürmüş olabiliriz? Asker de yok. Hepsi, hepsi gitti Çanakkale'ye. Şimdi bin dokuz yüz yirmi birde hayatta olan Ermenilerin beş tane belgesi var. İki tanesi Amerikan Arşiv Belgesi Dışişleri Bakanlığı, Amerikan Dışişleri Bakanlığı'nın, iki tanesi Ermeni kökenli Amerikalı profesörün yayını, bir tanesi Cemiyet-i Akvam, o tarihteki Birleşmiş Milletler raporu. Bu beş tane belgeye bakarak bir milyon beş yüz seksen altı bin Ermeninin hayatta kaldığını belgeledim. Belgeleri bunların hepsi elimizde, elimizin altında hazır. İşte bunlarla ortaya çıkmamız lazım.
Yani onların iddia ettiği bu bir buçuk milyon e,
Bir te-, bu bir tesadüf. Bu bir tesadüf.
sayısı.
Ama ben rakamları alt alta toplayınca dört yüz seksen altı bin Ermeni Tehcir ve İskan Kanunu çerçevesinde Suriye'ye sağ salim varmış. Suriye'de Amerikan Yardım Komitesi'nden yardım almaya başlamış. Ve Suriye'deki Amerikan Başkonsolosu İstanbul'daki Büyükelçiye mektup yazmış. Tarih sekiz Şubat bin dokuz yüz on altı. dört yüz seksen altı.
Bu kanunla tamamen Suriye'ye mi gitmişler efendim?
Evet, tabii. Zaten kanunun şeysi o. Türklerin ve Kürtlerin olmadığı yerlere. Türklerin ve Kürtlerin olmadığı. Onu öyle düşünmüş. Çok doğru düşünmüş. Çünkü onlarla savaş halinde, çatışma halinde. Şimdi dört yüz binde Rusya'ya kaçtı. Hani izin istedi geri gelmek için. Etti mi sekiz yüz seksen altı? Bunlar gidenler. Kalanlar. Sevk ve isyan kanununa tabi olmayanlar. üç yüz bin. Burada bir şey tereddüt yok. Belgesi var. Bir Amerikalı profesörün Hrant Dink Vakfı yayını. Şurada arkamda duruyor. Müslümanlaştırılmış Ermeni iki yüz bin. iki yüz binde hani Doğu Anadolu'da yaşamakta olan Ermeniler diye özellik istedi ya Trabzon'da.
Evet.
Hani şu yönetimi devraldı ya Ruslardan. iki yüz binde o. Onun da belgesi var. bir milyon beş yüz seksen altı bin Ermeni ölmemiş.